Bir de şimdilik kendi biraz daha fazla Ey. duysam olur mu kanka sonra kısaltın. lan <laughs> Vay yanısına. Böyle çok iyi. Ya. Ee. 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 Ya. Yüksek binalar ve yüksek kafalar Bir an düşünürsün içinden ya düşsek şuradan diye Her şeyin da huzur geçmez yanından niye Tanrının unutulmuş çocukları biziz diye Yaşattılar aracıyı başardılar sahiden Bulantıların etkisiyle kaçtım kızıl maviden ben Korkum bir Allah bir de onun kadar validemden Dolar gibi yükseliyor zümit umma da trenden Artık hep hatıra o pislik dolu betonlar O sidik dolu şişeler ve kan kokulu Özledim her saniyeyi bir çıkardık depodan Tabakırköy'e ordu ya gibi doluşurdu gencolar sana alışama mahkumum hayatıma suların pisine ekmeğin bayatına güzelim çiçek kadar temizsin sen yakınlaşma kaybeden sen olursun lütfen benle inatlaşma hisler gerçek gülüşler sahte artık ciğerlerin tanınmayacak halde ne mekanlar ne burjuva mahalle doğum sokak gibi ait olduğu yerde hisler gerçek gülüşler sahte artık ciğerlerin tanınmayacak halde ne mekanlar ne burjuva mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Aktı zaman su gibi koş seni artık kim tutar Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kim yutar bulantılar Sizin yüzünüzden oldu amcıklar garanti ver Ölümsüz tek biri göster dünyadan Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla Var mı ben gibi söyle bulur musun dengimi Harbi soğuk gördüm biz pembe gördüm rengimi Aynı gökyüzüne baktık sende neden cennet gibi Mutluluk oros bu misali gösterdi elletmedi Bıktım aşktan bıktım sahte dostlarımdan Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan Asla tutamam elinden bu yaka gerçek unutma Hisler gerçek, güçler sahte Artık ciğerlerim tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burcuva mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Hisler gerçek, Düşler sahte, artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekandan ne burcu ve malle, ruhum bir ait olduğu yerde. İster gerçek, düşler sahte, artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekandan ne burcu ve malle, ruhum sokakti bir ait olduğu yerde. İster gerçek, görüşler sahte, artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekandan ne burcu ve malle, ruhum bir ait Damn. you stop got dead,